Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün CapCut Pro, yani CapCut Pro A P K nasıl indirilir onu göstereceğim. İlk önce bakın göstermek istiyorum. Yani CapCut Pro olmadığımı göstermek istiyorum. Buradan görüyorsunuz benim ilk yapacağım şey bu.
<laughs> Çocuğu aşağı atmak.
Şuraya bir kesiyorum. Bu arkadaşlar. Bakın buraya istediğiniz CapCut Pro efektini koyuyorum. Şimdi ben CapCut'cu olmadığımı göstermek için yapıyorum pardon. Açılmasını bekliyorum. Buraya Pro tıklıyorsunuz. Peki. Ha, şunu al. Tamam bu. Şimdi bunu böyle yapıyorum. Burada zaten olmadığını gösteriyor. Böyle video yapanlar var bakın. Şimdi bu CapCut'u bedava nasıl kullanacağınızı göstereceğim.
Şimdi vereceğim bir
İlk önce Google'a giriyoruz.
Git aşağı. Kalk kalk.
İlk önce arkadaşlar buraya CapCut A P K yazıyoruz. Yani vallahi yazın. Ve buradaki Download A tıklıyoruz. Ve yine de indire tıklıyorsunuz. Bakın. Bu kadar yani sonra geliyor. Bay bay.